Evet, son olarak şu Hale'nin kırmızı renginde sıra. Şimdi bunu da yakından hemen şöyle bir detaylarına bakalım. Bakın çok fazla aşağı indirdiğimiz zaman drapeler bir tık kayboluyor. Bence çok fazla indirmemek lazım. Neredeyse ayak bileğine kadar inebiliyor, gördünüz mü? Yani benim boyum bir altmış dokuz. Yani her türlü çok fonksiyonel. İster kısa, ister uzun, ister midi boy olarak kullanabileceğiniz, farklı farklı yerlerde kombinleyebileceğiniz şık bir elbise. Bu tip elbiseler yazın sneakerslarla, terliklerle de çok güzel olacaktır. Bu arada dört mevsim bir elbisedir bu. Bilginiz olsun. Her yerde davette veya spor olarak da kullanabiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi small, medium, large bedenlerimiz var. Enine boyuna likralıdır. Fiyatımız da iki yüz seksen dokuz T L'dir. Detayları anlattım zaten. Şimdi diğer elbisemize geçiyorum. Ha, linki de bırakıyorum <laughs> buraya.